Ayıcığın arkasına bak. Ayıcık saklamış oğlum. Bak ayıcık saklamış. Evet, ayıcık saklamış. Getir ayıcığı buraya çabuk. Kaan ayıcığı sakladı. Kaan, ayıcık nerede? Saklandı mı ayıcık? Bakalım ayıcık nereye saklanmış? Bakalım. Aa, oraya saklanmış. Sobe. Evet. Nerede ayıcık? Bakalım nerede ayıcık? Aa, oraya saklanmış. Aa, nerede? Aa, buradaymış Kaan. Aa, bulduk. Sobe. Ne yaptın ayıcığı? Ayıcık yok. Nereye gitmiş ayıcık? Kaan, ayıcık nerede? Oğlum, ayıcık nerede? Kaan, ayıcık nerede? Ayıcığı bulamadım. Neredeymiş ayıcık? Aa, bizim ayıcık nerede acaba? Aa, bir bakalım neredeymiş? Kaan oraya saklanmış. Evet, oraya saklanmış. Sen mi sakladın? Nerede ayıcık Kaan? Ayıcık nerede Kaan? Ayıcık yok. Ayıcığı bulamadım Kaan. Sen gördün mü ayıcığı? Kaan, ayıcığı gördün mü oğlum? Aa, nereye gitmiş ayıcık? Kaan, ayıcık nerede oğlum? Kaan, ayıcığı bulalım. Neredeymiş ayıcık? Bulalım bakalım neredeymiş. Ayıcık neredesin? Nereye gitmiş Kaan ayıcık? Ayıcık göremedim. Aa, orada.